Selamünaleyküm arkadaşlar, ben GaMe PrOm'dan Olcay. Bugün sizlere TubiDy'den nasıl müzik indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar çok basit. İnternetimize basıyoruz. Buraya TuBiDy TuBiDy yazıyoruz sadece, yeterli bu kadar. Sonra en baştakine tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey gelecektir. Mesela ben ne yazayım? Kolpa. Kolpa yazalım. Mesela gurur benim neyime. Onu şu resmin üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Ve M P üç Audio. M P üç Audio en iyisidir arkadaşlar. M P dört de yapabilirsiniz. O size kalmış. M P üç Audio'ya basılı tutuyoruz. M P üç Audio'ya basıyoruz arkadaşlar. M P üç Audio'dan sonra şuna basılı tutuyoruz gelene. Bağlantıyı kaydet diyoruz. İndirme başlıyor diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C M P üç diyor. Arkadaşlar bu hemen iner. Arkadaşlar yani çok basit. Gördüğünüz gibi. Ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, indi. Şimdi şöyle bir şey gelecek. Buna tıklıyoruz. Ben ses oynatıcı olarak çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi. Ben müzik dosyası olmadığı için müziğe inmez arkadaşlar. Yani dosyamda değişik saçma bir şeye iniyor benim. Sizde müzik dosyası vardır mutlaka, ona iner. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok, teş- çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.